Selam millet. Eylül 2025 Retro Köşesi güncelleme videosuyla karşınızdayım bugün. İlk başladığımdan beri çok yol kat ettiğimi düşünüyorum açıkçası. Çünkü ilk videolarıma bakarsanız buraya da bir resmini koyarım. Bir raf olarak başladı. Daha sonra bir kitaplığa dönüştü, bir buraya dönüştü falan. Çok yol kat ettim. Tabii peşine bırakmadığım bir sevda bu. Koleksiyon ve oyun, retro oyunlar. Neyse. Şöyle bir bu köşeyi göstermek istiyorum ilk önce. Bu raftan bir tane daha yaptırmayı düşündüm ama yer kalmadığı için. Burada müzik albümleri, kaset çalar, VCD player, DVD player, cart curt onlar var. Burada oyun kutuları var. Burada yer bulamadım ıvır zıvırlar var. Kameralardan, Walkman'lere, kaset çalarlardan, bilgisayar ürünlerine vesaire. Bu köşede, daha doğrusu bu kısımda plak çalarımın, daha doğrusu yeni nesil sözde plak çalarımın olduğu ve plaklarımın durduğu hop yer. Çok bir plak alamıyorum şu aralar başka şeylerle ilgilendiğim için. Yeni posterler astım. Bazıları Nintendo Power dergisinden olma. Bazıları da çıktı. Bu şekil. Ha, şunu önceki videomda göstermiştim. Bunu koyacak yer bulamadım. Atari 2600 Jack Pacific'in Plug and Play cihazı. Gelecek videoda da gelecek onunla alakalı. Evet. Bu arada tüplü televizyon. Merhaba sana da. Tüplü televizyonu aşağı taşıdım arkadaşlar. Onu belirli zamanlarda kullanmayı, belki de kullanmamayı da <laughs> bilmiyorum, düşünmüyorum hatta. LCD geldi çünkü. Bir tık daha güzel oldu böyle Xbox klasik oyunlarını falan bunda daha iyi oynuyorum. Ha tabii retro oyunları oynarken çözünürlük yüksek de olsa insan o CRTV görüntüsünü arıyor. PlayStation 1'imiz, Sega Genesis'imiz, Mega Drive 2 ya da her neyse. Burada bir Guitar Hero gitarımız var. Şurada benim yapmış olduğum, hop ben çıkmayayım. Şurada benim yapmış olduğum arcade machine var. Onu bir tık yenileme yapmak istiyorum. Aşağıda mütevazı PlayStation 2 ve diğer konsolların şeyi var. Sırası var. Burada orijinal oyunlar var. PlayStation 2 ile. Burada yazdırdığım PlayStation 1 oyunları var. Yazdım. Burada klon PlayStation oyunları var. Burada Wii oyunları. Sega, NES, pardon, Nintendo DS. Burada son aldığım ürünleri hala sıkıştıracak bir yer bulamadım. Kartuşlar falan filan vardı.
Burada PlayStation 2, Xbox Classic ve NES Classic Edition klonu var. Bir tane NES almayı düşünüyorum aslında. Uygun fiyata bulursam o da gelecek. Ama nereye koyacağım bilmiyorum. Bu da kenarda duruyordu. Hong Kong 97'nin floppy disk replikası. Bunu ben yaptım bu arada. <laughs> Belki bilen vardır bunu. Angry Video Game Nerd'ın bir bölümünde ünlü oldu bir yerde. Çok rezil bir oyun diye. V de orada. Merhaba V. Son olarak şey kaldı tabii. Kollarımın oldu. Burayı bin kere düzenliyorum. Bin kere dağılıyor. NES kolları var. PlayStation kolları var. Xbox kolları var. Wii kolları var. Genesis kolları var. Başka bir yerde de şu an videosunu koyacağım. El konsollarımın bir kısmı var. Tabii ki onlar rutubetlenmemesi ve zarar görmemesi açısıyla bir yerde duruyor. Başka bir çekmecede duruyor. İzlediyseniz teşekkür ediyorum. Bu yolculukta beni takip ettiyseniz teşekkür ediyorum. İnşallah sonraki videolarda görüşürüz.